Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Eski zamanlarda bir padişah varmış. Çok disiplinli ve sert biriymiş. Ama son zamanlarda gözü çok ağrıyormuş. Ne kadar gözlük değiştiriyorsa, tabiplere gidiyorsa hiçbir kimse ona derdine derman olamıyormuş. Sonra herkesi seferber eder, der ki gidin birini bulun ki beni bu göz ağrısından ve göz tembelliğinden kurtulsun. Herkes seferber olur, herkes bir yerlere gider ta ki bir rahip bulurlar. Derler çok acayip bir rahipmiş, İnsanlarla çok etkileşimde değil ve bir mağarada yaşıyor ve herkes de kabul etmezler. Olur mu, ben padişahım, beni kabul etsin. Tamam derler ve o da kabul eder. Gider derdini anlatır ve o rahip tek bir cümle der. Der ki sen sadece yeşil rengi görmen lazım ve ondan sonra bu ağrılar, bu sızlar, bu eziyetler biter. Tamam der. Döner ve bayağı bir servet harcar. Köşkün her tarafını, insanların elbisesine kadar her yeri ama her yeri yeşile boyarlar. Yeşil elbise. Şehrin yarısı neredeyse yeşile boyanmış bir hale gelir. Belli bir süreçten sonra padişah çok rahatlar. Rahatlığını hisseder. Artık o ağrılardan eser kalmamış ve çok iyi huylu bir kişiye dönüşür. Der ki o rahibi çağırın, çok teşekkür etmem lazım. Ne isterse bahşiş edeceğim, vereceğim diye. Rahip gelir. Der, gelince kapının önünde bir tane yeşil bir örtü örterler. Bu ne der? Derler ki dediniz ya yeşil, bunu giymeniz lazım. Tamam der, geçer içeriye. Padişah çok teşekkürlerini sunar ve der ki ama çok pahalıya mal oldu. Bu kadar servet harcadım ki her yeri yeşil göreyim. Aslında bir tabip durur, düşünür. Tabip demişim, kusura bakmayın, rahip durur, düşünür. Der ki aslında ben en ucuz ve en rahat bir yol sana sunmuştum. Eğer sadece gözlüğüne yeşil şeffaf bir cam taksaydın her yeri yeşil görürdün. Bu kadar masrafa, bu kadar eziyete gerek yoktu ki. Şimdi biz kendi hayatımıza baktığımızda, modern hayata baktığımızda bir tek bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman o problem aynı problem olmaz. İlla zorluklarla, illa meşakkatlerle, illa bir büyük bir şeylere harcamakla ve enerjimizi tüketerek bir şeye varamayız. Sadece küçücük bakış açısını değiştirmemiz gerek. Ondan sonra zaten hayat değişir. Deneyelim mi? Sonra konuşalım mı? Herkesi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.